Vallahi çekiyor.
Sesli ama sesini de alıyor vallahi.
E, sesimi de alacak tabii canım. Bak oğlum o e, kameraya. Abi kamerayı daha yavaş oynat. Böyle vırıt vırıt dönme. Hepimiz böyle yavaş çekelim.
Kızım de. Nasılsın?
Evet oğlum hadi Fatih bak kameraya.
Mesaj göndersin.
Bak bak kameraya bak.
Öyle hayır. Telefonla söyle. Teyze de.
Evet.
Merhaba teyze de. Serap teyze var ya yolda.
altı on iki yaş arası çocuklarınıza Türk Diş Hekimleri Birliği'nin gönüllü diş hekimlerinden çürük
Ona Özge ablanın babası ya.
Ya bak orada televizyona çıkacaksın oğlum ya.
Sağlıklı bir gelecek için sizleri bekliyoruz.
Türk Diş Hekimleri Birliği ve Colgate'den Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle diş koruma Ücretsiz bilgi hattı sıfır sekiz.
Daha değil. Coşacak, o hediyeyi verecek.
Evet.
Mutfağımızın bulaşık.
Dağınık yerleri alma.
Dur bir düzene sokaydık her yeri Sinan.
Bir temizlik yapalım ondan sonra.
Görecekler bulaşıklarını.
Ayvalık'ta her tarafımızı görmesin.
Ya doğru doğru
Domestos'la.
Aa,
Yani herhalde.
Ön yıkamada.
bak gözlerinde kapıyor oğlum benim böyle. Amanin oğluma, amanin oğluma, amanin oğluma.
Hı. Giyindin mi Fatih?
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım? Hadi şarkı söyle bakalım. Hı?
Hikmet teyzem.
Hı?
Hikmet teyzem gelecek.
Ne zaman?
Buradan televizyonda Hikmet teyzem gelecek.
Televizyondan gelecek Hikmet teyzen. Ne zaman?
Yok, giyinecek ama. Açayım.
Yo, sen şarkı söyle hadi.
Yok, ben şarkı söylemiyorum.
Ama şarkı söyle bak, Özge ablan şarkı söylesin dedi sana.
Söyleyebiliyor musun oğlum şarkı?
Ben şarkı
Söyleyebiliyor musun? Hadi bir şarkı söyle de görsünler.
Yok.
Ama sen biliyordun hani.
Ben giymiyorum.
Ne yapıyorsun?
Hikmet teyzem
Söyleyecek de. İşte naz yapıyor. Hadi bir şarkı söyle oğlum da oyna. He?
Bakayım. Şuradan açılıyor.
He? Ama bozuyorsun hep onlara oynuyor oynuyor ya.
Şuradan yapmayayım.
Yapmazlar.
Şimdi hayır dediyse yapmaz.
Şu yaşı. Anne.
Ha yavrum.
Hayır dediyse
Beni çekmesin annem.
Bak bir buradan selam söyle Serap teyze de.
Beni çeksin.
Özge abla. Sizi bekliyorum ben de.
hayır demiş.
Gelin ev bize gelin değil mi? Hadi söyle ama bak oradan söyle Serap teyzen sonra televizyondan seyretsin.
Duysun. Seni dinlesin.
Dur geldim bir.
Kim gelsin bir?
Teyzesi.
Teyzem, teyzem geldi.
Ama sen çağır da o zaman gelsin.
Teyzen sen söyleyeceksin gel diyeceksin. O
Bir daha geldim bir daha.
bir daha gelsin ne gelsin de söyle de gelsin. Teyze gel de. Özge abla gelin de değil mi? Söyle.
Bilmiyor.
Söyleyeceğim dur.
Hadi söyleyecek.
Geldim.
Bilmiyor ki konuşmasını.
Acele etme dur. Var de ben nasıl söyleyeyim?
Söyle söyle gelin de.
Ne?
Teyze gelin de. Bir daha buyurun gelin de.
İşte işte. Bunu acıyor ya.